Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yazın yapabileceğimiz en güzel şeftali kek tarifini paylaşacağım. Öncelikle 3 tane şeftalimi küçük küçük doğruyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker ilave edip kendi suyunda pişmeye bırakıyorum. Böyle hafif yumuşayacak şeftalilerimiz yumuşadıktan sonra altını kapatıyoruz ve suyuyla şeftaliyi ayırıyoruz. Süzgeçten geçiriyorum. Suyunu ayırıp buzdolabına soğuması için bırakacağım. Kekin üzerinde kullanacağım çünkü onu sonradan. Şimdi ise kekin üzerine yapacağımız krumpleyi hazırlayalım. 1 yemek kaşığı soğuk tereyağının üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker, 3 yemek kaşığı unumu ilave ediyorum. Elimle ovuştura ovuştura kırıntılarımızı hazır ediyoruz. Ve krumplem bu kadar hazır. Hazırlayıp buzdolabında bekleteceğim. Bakın bu şekilde olması lazım. Şimdi ise kekimizi hazırlayalım. 100 gram yumuşamış tereyağı. Maalesef benimkisi soğuktu. Mutlaka yumuşak olsun. Çünkü ben çırparken çok zorlandım. Üzerine 1 su bardağı toz şekerimizi ilave ediyorum. Sonra 3 yumurtamızı ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı süt, 2 yemek kaşığı sıvı yağımı ilave ediyorum. 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozumu da ilave edip unumuzdan yavaş yavaş ilave ederek çırpmaya devam ediyoruz. Un toplamda 2 su bardağı veya 2,5 su bardağı kadar un kullandım. Bu tereyağı ve margarinle de alakalı olabilir. 2,5, en fazla 2,5 su bardağı un ilave edin lütfen. Unumu yavaş yavaş ilave edip hamurumu güzelce çırpıyorum ve kıvamını en son sizlere göstereceğim. Bakın kıvamı bu şekilde, koyu bir kek kıvamı. Yağlanmış orta boy borcamıma güzelce yayıyorum ve soğuttuğumuz şeftalileri her tarafını eşit şekilde paylaştırıyorum. Son olarak üzerine hazırladığımız krampleyi serpiştiriyorum. Her tarafını eşit şekilde serpiştiriyoruz.
Artık kekimiz pişmek için hazır. 180 derece alt üst ayarı fırında pişiriyoruz kekimizi. Artık pişti. Bakın soğuttum ben. Böyle kesiyorum. Servis için hazır edeceğim. Ve dolaba kaldırdığımız şeftalinin suyunu şöyle üzerine sunum olarak serpiştiriyorum. Diğer kalanını da borcamdakilere döküyorum. Tabi az oluyor suyu ama yeterli geliyor inanın ki. İçindeki şeftali zaten yeteri kadar tat ve lezzet veriyor kekimize. Ve şöyle yakından size yumuşaklığını, dokusunu böyle bakınca inanın ki ne kadar lezzetli olduğunu bile tahmin edebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Şeftalinin tam zamanı iken bu kek mutlaka yapılmalı her evde. Dokusu, kokusu, tadı muhteşem. Ben çok beğendim. Eminim sizler de çok beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.